Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde video sunum oluşturma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için de belli başlı bazı kaynaklar var. Ben ama bir ikisini paylaşacağım sizle. Özellikle daha önceden benim de kullandığım Studio D I D nokta com üzerinden kendi hesabınızı birleştirip bununla e, soruyor işte ne için kullanacaksınız? Kişisel mi, bir iş hesabı için? Örneğin kişisel olarak zaten deneme işlemi yapacağız. Nasıl kullanmayı planlıyorsunuz? Yaratıcı içerik olabilir, eğitim, öğretim olabilir. Yani aslında şuradaki seçeneklerin e, hepsini kullanabilirsiniz. Örneğin satış gerçekleştiriyorsunuz. E-ticaret firması. Bunu mesela satışta sunabilirsiniz. Örnek bir ayakkabı tanıtacaksınız. Bu ayakkabıyı sunum olarak yapabilirsiniz. Aynı şekilde buna benzer ve buna paralel pazarlama taktiğini kullanabilirsiniz. Tamamen eğlence amaçlı veya yaratıcı içerik geliştirme amaçlı kullanabilirsiniz. Ben mesela eğlence için diyelim. Sonraki diyorum. Hedef kitlemiz kim? Aile, arkadaşlar, işletmeler. Henüz emin değilim diyorum. Belki ileride bunu değiştireceğim. Nasıl duydunuz? Daha önce kullanmış olduğunuz bir şey mi vardı? Mesela yapay zeka araçlarından ben ChatGPT'ye sormuştum. Bana bunları önerdi. Veya işte diğer diyerek duymuş olduğunuz farklı bir sosyal mecra varsa bunları ekleyebilirsiniz. Ben diğer diyorum. Tamamlandı diyorum. Bakın burada bir avatar oluşturun. Kişisel avatarınızı oluşturun ve e, dijital olarak bunu tamamen değişik, değişik bir versiyonda e, sunum hazırlatabilirsiniz. Yani burada krediler var. Bakın yine aynı şekilde. Yani ben bunu öğrenmeniz açısından sunumunu gerçekleştirdim. Buradaki kredi dahilinde işlem yapıp daha sonra bunların izin verdiği ölçüde artık sürümünüzü yükselterek devam ediyorsunuz bu alanda. Stüdyoları oluşturup aynı zamanda çevirileri gerçekleştirmek aynı zamanda yapmıştık. Buna benzer avatarlarınızı sizler, sizler de oluşturabilirsiniz. Bakın premium hesaplarda sunuculu videolar var. Burada eğitim planlaması, yani video nasıl kurulur, video nasıl çevrilir gibi eğitimleri de buradan izleyebilirsiniz ek olarak. Yani şuradaki eğitim alanından kullanımıyla alakalı şu alandan kullanımıyla alakalı birçok sistem var. Benzersiz bir avatar nasıl arka plan değiştirilir burada gerçekleştirebiliyorsunuz. İlk kişisel avatarınızı oluştur diyerek buradan başlıyorum arkadaşlar. Sonrası dediğim gibi eğitimi izleyerek sizler daha yaratıcı işlemler yap- yapabilirsiniz. Video ile yaratın diyerek bir tane kalan var zaten. Ben bunun üzerinden oluşturacağım. Bakın bu şekilde genel bir bakış var. Ben sonra diyerek geçiyorum. Bunu tıkladığımızda şu
Hi, welcome to our guide on creating a successful Express avatar.
gördüğünüz gibi burada yüzünüzün görünür olduğundan sessiz ve iyi aydınlatılmış ve doğrudan kameraya bakarak konuşmak önemli olduğunu söylüyor. Bir görüntü yükleyip görüntü yükledikten sonra örneğin yüklemiş olduğunuz görüntünün aynı zamanda peki Çerçevede olmasına önem gösterin diyor. Yüzünüzü her zaman görünür tutup buradan kameraya bakın. Siz ve iyi aydınlatılmış bir ortamda cümleler arasında ağzınız kapalıyken duraklamayı unutmayın. Yani cümleleri burada sizin kendi göndermiş olduğunuz videoda yapacağınız işlemleri de ek olarak buraya uydurursanız şayet çeviriler de aynı şekilde o doğrultuda başarılı bir şekilde çalışacaktır. Şu anda bir görüntü yok bende ama mesela bunu şu şekilde hazır avatar üzerinden görüntüleyebiliriz. Bunun için avatar video veya video çevirisi kullanabilirsiniz. Buradan hani ilk oluşturma aşamasını avatar oluştur diyerek sizin kendi avatarınızı yükleyip oradan ilerletebiliyorsunuz. Avatar video diyerek şöyle buradan başlayabilirsiniz. Veya sizin seçeceğiniz farklı bir varsa bunları seçebilirsiniz. Buradan başla diyerek bakın şurada avatarları görüntüleyebiliyorsunuz. Premium paketler var aynı zamanda. Normal aşağılara doğru indiğinde bunlar var. Örneğin şuradan bir video. Örneğin duyguları doğal olsun. Hareketleri canlı olsun. Konumu orta gibi sayfaya sığdır işlemlerini. Yani sizler işlem yaptıkça gerçekleşecek ve değişiklikler bu doğrultuda oluşacak arkadaşlar. Böyle genişletebiliyorsunuz. Yeni sahneler ekleyebiliyorsunuz aynı zamanda. Örneğin şuradan daha kısa bir video diyerek aynı zamanda buraya bir senaryo, örneğin komut dosyası kaydedelim. Ne diyelim? Merhaba. Yeni bir karşınızdayım.
Merhaba bugün yeni bir eğitim ile karşınızdayım.
Tabii bunu e, dilimize, kendi dilimize uyduralım. İngilizce dışında bak Adem şu var mesela. Diyelim. Adem. Gelelim Ahmet.
Hey, tanıştığımıza memnun oldum. Merhaba, bugün yeni bir eğitim ile karşınızdayım.
Bunu tabii hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki metne göre. Tabii bunu oluşturduktan sonra buradan oluştur diyerek oynatabilirsiniz. Ama ben hazır olan bir tane şablon üzerinde ilerleyeceğim. Bakın şurada bir tane sahne var. Yani sizler bu sahneyi oluşturup E, oluşan sahne üzerinden ilerleyebiliyorsunuz. Bakın şöyle taslağı oluşturuyorum. Sahneler vesaire hepsi içi mevcut. Yapay zeka tarafından duygular oluşturmak derecede. Bakın buraya bir reklam var hatta. Oluştur diyorum. dört saniye oluştursun. Sizler de o avatarları metin haline getirip aynı zamanda örneğin bu şekilde bir reklam haline getirip bu taslağı düzenleyip video oluştur dediğinizde oluşan video da şöyle birazdan tamamlanacak. Oluşan videoyu izleyeceğiz. Bakın video oluşturuldu. İzleyelim.
Add a spark to every moment.
Gördüğünüz gibi eğer buradaki metni mesela o şekilde bir metin oluşturmuş. Metni saniye olarak şu an bize çevirdi ama bu premium pakette biraz daha farklı olacaktır. Yapılandıracağınız işlem de aynı taslağımız üzerinde olacak. İşte taslağımızı biz oluşturduk. Avatar koyduk sadece. Buraya bir senaryo ekleyeceğiz. Arka planını değiştirmek istiyorsanız örneğin şöyle bir arka plan ekleyecek. Bakın şu şekilde. O eğitimleri izledikçe zaten yapılandırabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bir metin oluşturacaksınız. Buraya örneğin deneme diyelim. Böyle kalsın. Bunları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen yerlerini. Bu da buraya oturtturdum. Arka plan işlemini yaptık. Buraya bir metin dediğim gibi değiştirebiliyorsunuz. Varsa ekleyeceğiniz bir şekil bunları düzenleyebiliyorsunuz. Komut dosyası oluşturabiliyorsunuz. Merhaba, bugün eğitim denemesi gerçekleştirelim. İşte avatar, yine dediğim gibi bizim buradan normal bir avatar seçtik. Farklı bir avatar isterseniz tabii ona göre düzenleyebilirsiniz. Bunları oluşturduktan sonra ne diyorsunuz? Ee, sahnenizi tabii güncellemek isterseniz buradan artırabiliyorsunuz. Video oluştur diyorsunuz. Videonuzun süresi bakın on iki saniye. Dur diyorum. Bu da bana on iki tane kredi sunmuş ama ben henüz birini kullandığım için on bir kredim kaldığını söylüyor. Gayet hoşuma giderse uygulamayı yükseltebilirim. Yani sizler buradaki senaryoya bağlı kalmayabilirsiniz. Tamamen e, var olan özgün içerikleri kullanıp onları da değiştirebilirsiniz. Bakın şu anda tamamlamak üzere. Bakın videoyu oluşturdu. Oluşturduktan sonra bu şekilde izleyebilirsiniz veya indirebilirsiniz.
Merhaba, bugün eğitim denemesi gerçekleştireceğim.
Merhaba, bugün yeni bir eğitim ile karşınızdayım.
Fark ettiyseniz hem Amerikan İngilizcesi olan hem de Türk versiyonu ekledim. Sadece e, burada doğallığı korumuş. Mesela biz doğal dediğimiz için daha da mutlu deyip farklı bir yüz ifadesi tanıtabilirdik. Daha sonra bunları şayet e, eğitimde kullanacaksanız, örnek bir eğitim oluşturacaksanız Oluşturmuş olduğunuz eğitimi farklı kitlelerle paylaşacaksanız buradan paylaş diyerek de e, hazır bir eğitim alanı oluşturup herhangi bir işlem yapmadan oluşturmuş olduğunuz, örneğin bunu ChatGPT'ye yazdırıp ChatGPT üzerinde metni tasarlayıp daha sonra arka planları burada değiştirip bunların üzerinden de sunumlar hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kısaca, bu kadar basit bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Dediğim gibi burayı oluşturmak, düzenlemek tamamen sizle ilgili. Ben hani özellikle tek tek bakmadım. Çünkü burada yapacağınız tüm işlemler tamamen size bağlı, yaptığınız işe bağlı. Ve buradaki ana sayfa üzerinde de zaten nasıl oluşturacağı vesaire bilgileri var. Bakın burada eğitimleri de izleyerek oluşturacağınız bu yapay zeka sunum araçlarını daha da farklı versiyonlarını kullanıp oluşturacağınız görselleri daha etkili hale getirip aynı zamanda eğitim gibi platformlarda kullanabilirsiniz. Ana sayfanızda da şurada yer alacak. Kısacası bunlardan bu şekilde bahsetmiş olalım. Sizler kendinizi geliştirip burada farklı çok daha detaylı şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hani belli başlı bazı şeyler nereden yapılır göstermiş olayım. Dediğim gibi sizler bunları izleyerek daha güzel şeyler ortaya çıkarabilirsiniz. Dersimizi burada noktalıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.